Daha yeni evlenmişler. Ama bu erkek ve kadın beraber oluyor. Nikahlı olduğu için cima ediyorlar ve Allah iki canlıdan, cansız olan yiyeceklerden, birleşmelerinden, ikisinin biriktirdiği, ürettiği kuvvetten canlı olan bir birey daha ortaya çıkartıyor. Ne oluyor? Mümitten öldüren Allah yuhyiye gidiyor, diriltiyor. Alimler dünyadan bahsederken bu bizi aldatan, kandıran dünya var ya, buradan bahsederken bize şöyle derler. Dünyanın üç tane yüzü vardır. Bu üç yüzün iki tanesi sevilmeli, birisinden kaçınmalıdır, tiksinilmelidir. Bu iki yüzden sevilmesi gereken iki yüzden bir tanesi nedir? Dünya, Allah'ın yarattığı bu mekan, Allah'ın esmasına, isimlerine bir tecelligah, isimlerini bilme yerimizdir. Nasıl biliyoruz? Yarattığı şeylerden biliyoruz. Yuhyi mesela Allah'ın bir ismi nedir? Yuhyi, dirilten demektir. Bir erkek ve bir kadın beraber oluyor. Aile nüfusu iki kişi. Sayımda, nüfus sayımı olduğu zaman bu aileyi kaç kişi olarak sayıyor nüfus sayımında? İki kişi olarak sayıyor. Daha yeni evlenmişler. Ama bu erkek ve kadın beraber oluyor. Nikahlı olduğu için cima ediyorlar ve Allah iki canlıdan, cansız olan yiyeceklerden, birleşmelerinden, ikisinin biriktirdiği, ürettiği kuvvetten canlı olan bir birey daha ortaya çıkartıyor. Ne oluyor? Mümiten öldüren Allah yuhyiye gidiyor, diriltiyor. Biz Müslümanlar da ne anlıyoruz buradan? Bak iki tane insandan Allah bir insan daha ortaya çıkartıyor. Şu kudrete, şu güce bak. Bütün dünyadaki bilim adamları bir araya gelse, hepsi bir araya gelse bir canlı ortaya çıkartamıyor, bir bebek yapamıyorlar. Zengin adam trilyonları var, trilyonlar veriyor ve bir bebek sahibi olamıyor. Hiçbir şey sahibi olamıyor. Neden? Allah'ın ol demesi gerekiyor. Allah'ın yaratması gerekiyor. İşte bu dünyanın sevilmesi gereken bir yüzüdür. Allah'ın esmasına, isimlerine ayna olma yüzü. Sana verdiği nimetleri düşünerek, sanatını düşünerek sanatkarı bulma, tanıma ve onu sevme yüzü. Bu yüzü, dünyanın bu yüzü sevilmelidir kardeşler. Bir başka yüzüne ahiretin tarlası olma yüzü. Bu dünyanın bir yüzü de yine sevmemiz gereken bir yüz. Hadis-i şerifle sabit. Dünya ahiretin neyidir kardeşler? Tarlasıdır. Burası ekme yeri, biçme yeri burası değil. Biçme yeri ahiret. Burada yaptığım bütün çalışmalar, bütün o ekimler var ya, dünyada tarlası olan ziraatçiler bazen ekim yapar. Havalar iyi gitmez, don vurur. Ekinin karşılığını alamayabilir. Ama bu dünyada Allah için tarla süren Müslümanlar asla ve kat'a ekinin karşılığını alamamazlık yapmayacaklar. Allah böyle bir yüz göstermeyecek. İman ile öldüysen yaptığın en ufak bir zerrenin bile karşılığını alacaksın. Bundan kaçışın yok. Göreceksin. Allah çalışmalarımıza bakacak. Sonuca bakmayacak, çalışmalara bakacak. Ben kesin başarılı olmak zorundayım. Hayır. Allah ahirette başarıya bakmaz. Çalışmaya bakar. Çalışma yaptın mı yaptın. Bu senin karşına çıkacak. İşte bu dünyanın ahirete yani ebedi yaşamı kazandıran yüzüne de sevgi duymamız lazım. Allah'ıma şükürler olsun bize akıl verdi, el verdi, ayak verdi. Çalışıyoruz bu dünya için ve bu dünyada ahireti kazanmak adına insanları İslam'a sevk ediyoruz. İslam ilimlerini insanlara öğretmeye çalışıyoruz ve ahireti kazanmak için uğraşıyoruz. Bu yüzü de sevmen lazım. Ama bir yüzü daha var ki dünyanın bu yüzünü de hiç sevmemen, tiksinmen ve kaçman gerekiyor.
Dünyanın üçüncü yüzü nedir? Kaçmamız gereken, sevmememiz gereken yüzü, nefsin isteklerini tatmin etme yüzü. İşte bu çok tatlıdır. Peşin olan. Bakın diğer ikisi veresiye olan, ahirette karşılığını göreceksin. Ama nefsin lezzetlerini tatmin etme yüzü var ya, bu peşin olan. Peşin olan olduğundan dolayı ne oluyor? Tatlı geliyor. Ezan okunduğu anda küfretmek tatlı geliyor. Bir kadın gözünün önünden geçtiği anda buna bakmak tatlı geliyor. O anda bir haz alıyorsun. Ciğerlerin bir genişlemeye başlıyor, bir rahatlıyorsun, haz alıyorsun. Gözler, kalp ve ciğerler şehvet denilen bir duyguyla haz almaya başlıyor. Bak bu dünyanın tiksinmemiz gereken yüzüdür. Namazsızlık adama haz verir. Nefsi bir haz verir. Küfretmek, öfkelendiği zaman küfretmek adama nefsi bir haz verir. Hanımına kızdığı zaman küfretmek, bağırmak, çağırmak, el kaldırmak adama haz verir. Annesine el kaldıranlar, babasına el kaldıranlar, ahireti düşünmeden hareket edenler. O el felç olur. Fakat adam bu anda o öfkelendiği, babasına öfkelenmiş ya, o anda el kaldırdığında ve dilini babasına küfürle döndürdüğünde haz alır. Nefsini bununla tatmin eder. Hanımınla öfkeleneceğin zaman, öfkelendiğin zaman, hanımınla tartışmaya gireceğin zaman sana bir taktik vereyim Müslüman kardeşim. Orayı terk et. Oradan kaç. Annene babana kızdın. Sen insansın. Allah içimize bir öfke verdi, şehvet verdi. Bu duyguları düzgün bir şekilde kullanmamız için verdi. Helal noktada kullanmamız için verdi. Annem baban hiç istemediğin bir şeyi sana yaptı. Bir şeyleri senden kısıtladı. Öfkelendin. İki şeyi asla yapamazsın. Bir, el kaldırma. Asla yaparsan ahiretin gider. İki, dil kaldırma. Dil kaldırma, hakaret etme, küfür etme, lanet okuma. Kur'an'ın deyimiyle öf deme. Bütün bunlar of kelimesinin içinde gizlidir. Sakın onlara of bile deme der Kur'an. Yani bırak küfür etmeyi, lanet okumayı, en ufak tabir olan annene öf be anne ya diyemezsin diyor İslam. Hani o Batılılar diyor ya, biz anneye babaya çok iyi bakarız. Biz anneye babaya çok hürmet gösteririz. Müslüman kadar asla kimse hürmet gösteremez.